Rabbil alemin. Vel akıbetu lil muttaqin. Ve la udvane illa ala zalimin. Sallu ala Resulina Muhammed. Sallu ala tabibina Muhammed. Sallu ala tabibi şefii zunubina Muhammed. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vel akıbetu lil muttaqin. Ve la udvane illa ala zalimin. Ey Rabbimiz, sen Rezzak-ı Zülcelal'sin. Rızıkların dağıtıcısı olan sensin. Bizlere hayırlı, helal, bol rızık ihsan eyle. Memleketimizi, İslam alemini, insanlık alemini rızıktan mahrum ve de mahzun bırakma. Bizleri kıtlıktan, yokluktan, yoksulluktan muhafaza eyle ya Rabbi. Bismillahi maşallah. Bismillahi maşallah. Bismillahi maşallah. Ey Rabbimiz, Muharrem ayımızı hayırlara, huzurlara vesile kıl ya Rabbi. Şu anda el açan şu güzide kullarının duaları hürmetine memleketimize, ülkemize, İslam alemine hayırlar, huzurlar, esenlikler ihsan et ya Rabbi. Bizleri korktuğumuz bela ve musibetlerden emin eyle ya Rabbi. Bulaşıcı hastalıklardan, depremlerden, yangınlardan, korkulardan emin eyle. Memleketimize birlik ve beraberlik ihsan eyle. Memleketimiz idaresinde görev yapan üst düzey bürokratlarımıza isabetli kararlar almayı ve memleket menfaatine her türlü işi en güzel şekilde tamamlamayı yapmayı nasibi müyesser eyle ya Rabbi. Dualarımızı dergâh-ı uluhiyetinde makbul eyle ya Rabbi. Amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.
Muharrem ayının son günlerinde yine bir aşure programındayız. Sandaloğlu İnşaat Yönetim Kurulu Başkanı Sayın Hocam, çok değerli dostumuz Sayın evet, Selahattin Sandaloğlu'nun düzenlemiş olduğu aşure programında dostlarımızla da bir araya geldik. Tabii birlik ve beraberliğe en çok ihtiyacımız olduğu günleri yaşıyoruz. Özellikle depremden sonra. Bunlar da birlik ve beraberliğimize vesile olan günler. Ben kendisine çok teşekkür ediyorum. Allah hayrını kabul etsin inşallah.
Evet, Muharrem ayının son günlerindeyiz. Bugün kıymetli değerli hocamız Selahattin Sandaloğlu Bey'in aşure etkinliğine geldik. Bu programın aşure etkinliğinin hayırlı olmasına, tüm İslam alemine barış, huzur, birlik ve beraberliğine vesile olmasını diliyorum. Tekrar hayırlı olsun. Teşekkür ederim.
Efendim bu mübarek günde, birlik ve beraberlik ayında, bolluk bereket ayında bu aşure ikramını yaptık. İnşallah hayırlara vesile olur. Gelen arkadaşlara, tüm dostlara teşekkür ediyorum. Allah razı olsun.
Serdar abi bana versen ver Serdar abi. Ben sana elini alacağım abi.
Kase verin.
Bir kase verin arkadaşlar. Bir kase
Serdar abi.
Ben şöyle geçeyim hemen.
verin. Ben Mehmet Beşen'i ben besleyeceğim.
Evet.
Allah birlik ve beraberliğini her zaman daim etsin.
Amin. Amin. Allah razı olsun Serdar abi. Teşekkür ederim.
Serdar abi bakalım.